Alparslan.
Hı.
Ne yapıyorsun?
Ne?
Bu ne? Alparslan. Ne yapıyorsun?
Ab.
Aa, araba.
Bib.
Alparslan. Ne yapıyorsun? Ah, bebeğini ne yaptın sen?
Anne niye?
Efendim?
Anne.
He? Alparslan.
Modu.
Ne oldu?
Moda.
Ne oldu?
Galiba.
He? Alparslan. Alparslan.
Hı.
Ne oldu? Ne oldu mu? Efendim de bari. İlk öğrendiğin kelime ne oldu mu?
Bibi.
Bibi. Alparslan.
Hı. Bak.
Bebeğin var senin.
Hı.
Ay bak çok güzel bebeği var Alparslan'ın. Al bebeğini. Al. Aferin oğluma. Attı.
A.
Düştü bebek. Düşersin. Düşersin mi? Alparslan.
E. Anne. Ba.
Ver.
Bibi.
Bebek. Bebeğin gözünü mü çıkaracaksın? Düşersin düşersin.
Yep. Anne niye?
Efendim.
Ben ayırdı.
Ayırdı. Düştü bebek düştü.
Baby.
Evet bebek.
Hmm.
Hmm.
Yani.
Nani.
Da. La la la. Da da da. Da da.